Herkese merhaba. ZW3D tasarım videolarına devam ediyoruz. Bugünkü uygulamamızda LISTERINE şişesi çizeceğiz birlikte. Öncelikle yeni bir sayfa açıyorum. Taslak ekle diyorum. Şu düzleme. Açılan pencereden taslak komutlarında resim komutunu seçiyorum. Buradan resmimizi çağırıyoruz ekrana. Şöyle biraz büyüttük, yeterli. Hemen çizimden çıkıyoruz. Hayır diyoruz buradaki uyarıya. Evet, çizmek istediğimiz parçamız bu. LISTERINE şişesi. Bunu çizmek için şekil komutlarında blok sekmesine geliyorum. Şöyle bir tane blok oluşturuyorum. Burada benim ölçülerim var. Mesela buraya diyorum ki 100 mm. Genişlik, yani bizim yüksekliğimiz oluyor. Burayı 40 mm yapıyorum. Uzunluk da diğer taraf oluyor. Burası da 50 yapıyorum. OK deyip çıktığımda benim şu alt bölgem oluşmuş oluyor. Şimdi yukarıdan baktığımızda burada bir ovallik var. Bu ovalliği yakalamak için şöyle yapıyoruz. Yüzey taslak oluştur dedik. Yukarıdan bakıyoruz. Bir elips çizeceğiz buraya. Evet. Elipsimizin ölçüleri de 3 aşağı 5 yukarı burada yazıyor. Mesela buraya 100 mm diyebiliriz. Aslında 100 az olurmuş. 120 diyelim. Bu genişliğimize de 40 mm diyelim. OK basıp çıktığımızda uzat komutuna geliyoruz. Uzat komutunda bakın şu sekme var. Öncesinde tabi profili seçmeniz gerekiyor. Aşağı doğru çektiğimde bakın profilin dışında kalan yerleri trimlediğini görebilirsiniz. Şimdi bakın şu formu verdik. Yüksekliğimizi verdik. Bence burada vermemiz gereken şimdiki işlem şu kenarlara radius atmak. Mesela buraya kaç radius atabiliriz? 8 mm diyelim, bir bakalım. Evet, tatlı oldu. Geldim şu kenara radius. Bu kenara ve bu kenara 8. Ama ben 10 mm yapıyorum bu radiusleri. OK deyip onaylıyorum. Daha sonra buralara pah yapıyorum arkadaşlar. Buralara 5 metrelik pah yapıyorum. Bu pahı yaparken de bakın Shift tuşuna basıp seçtiğim için tamamını yapabiliyor. Bakın bastım. Shift tuşunun basılı olduğu için bir seferde tamamını seçebilirsiniz. OK dedim ve çıktım. Evet, şu an gördüğünüz gibi alt kısmımız bitti. Devam edelim. Bu yüzeyi seçiyoruz. Buraya bir taslak açıyoruz. Tekrar yüzeyi seçtik. OK dedik. Karşımıza referans çıkıyor. Referanstan yine Şöyle yapalım. Ctrl Z, Ctrl Z. Evet. Shift tuşuna basıp şurayı seçersek, evet, komuttan çıktığımız için Ctrl Z yaptık. Tekrar referansa geliyorum. Evet. Şu an dış sınır hatlarımı belirliyorum. Evet, referansları belirledim. Offset diyorum. Offset yapacağım için şurayı Shift tuşuna basılı tuttuğum için yine aynı şekilde offset'i yönünü ters çeviriyorum. İçeri olacak şekilde 2 mm ya da 2,5 diyelim. 2,5 mm içeri öteliyorum. Daha sonra şu listerinin bakın şu yüksekliğini vereceğim. Yaklaşıyorum çizime. Çizimden çıkıyorum öncelikle. Uzat diyorum arkadaşlar. Profilimi seçiyorum direkt. Bakın şuradan şunu seçiyorum. Yukarı çektim. Ne kadar çekmem lazım bunu? 100 mm. 100 mm yukarı çektikten sonra OK diyorum. Ve benim şu an şu aşağıdaki parçayı yukarı taşımam gerekiyor. Çoğaltmaya geliyorum. Buradan unsur ağacına dönüp alttaki katıyı seçip tekrar çoğaltma ekranına geliyorum. Yön tayin ediyorum. Yukarı 125 mm taşıyorum. Evet, 140 mm taşımamız gerekiyormuş. OK diyoruz ve taşıma işlemini gerçekleştiriyoruz. Buraya kadar her şey güzel. Yalnız gözüme sol taraftaki katıların çoğaldığı dikkatim geliyor. Ben bu katıları tek katı olarak göstermek istersem ne yapabilirim? Katı işlemler komutundan yardım alabilirim. Seçiyorum katılarımı. Bakın tek tek seçtim. Onay verdiğim anda katıları birleştirecek. Sağ tıkla unsur üzerinde ne yaptığımızı tekrar ediyoruz. Bakın buradan bir katı seçtim ve diğerlerini seçip onay verdim. Şimdi burada gereksiz şeyler var. Mesela bunları, gereksiz olanları siliyorum. Şu an tek katımız var. Tasarımımıza devam ediyoruz. Şimdi bunun tam ortasından geçen bir silindir yapalım arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz? Bakıyorum. Y ve Z düzlemi, Y ve Z. Evet, Y ve Z. Çizim oluşturuyorum. Bakın karşıma aldım görüntüyü. Çiz komutuna geldim. Tam ortadan bir çizgi atıyorum. Daha sonra devam ediyorum. Aşağı iniyorum.
Daha sonra burayla birleştiriyorum. Bizim burada kural ekle komutumuz var. Kural ekleye basıyorum. Bunu seçiyorum. Dikey diyorum. OK diyorum. Bunu seçiyorum. Bunu dikey diyorum. OK diyorum. Şimdi geldik bunları ölçülendirmeye. Buradan buraya şu an bakın yarıçap veriyorum. O yüzden 12 diyebilirim. 12, 12, 24 yapacak. Aynı şekilde şuranın yüksekliğini veriyorum. Burası 5 metre yüksekliğinde olsun. Şuranın yüksekliği 2 mm olsun. Şurası da 12 mm olsun. Şuranın şuraya mesafesi de 2 olsun. Evet. Şimdi geliyorum. Taslak komutlarından tek tuşla sil komutuyla tek tuşla sil komutuna basıp şunu siliyorum. OK deyip çıktığımda çizimden geliyorum döndürme ile katı oluşturmaya, profilimi seçtim. Eksen olarak da bu ekseni seçiyorum. Başlangıca 0, bitişi 360. OK'ye bastığımda yukarıdaki silindir kısmı da eklemiş oluyoruz. Şimdi yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, içini boşaltmak. İçini boşaltmak için ise cidar komutuna geliyorum. Cidara basıyorum. Pardon. Mouse'um hızlı hareket ediyor. Cidara bastım. Burada şeklimi seçtim. Kalınlık 0,25 mm yapıyorum. Açık yüzey burayı seçiyorum. Onayladığımda bakın listerin şişemiz hazır oluyor. Biz şimdi bu listerin şişesi ufak bir miligram. Biz bunun daha büyüğünü çizdik. İstersek ne yapabiliriz? Şuradaki boyla oynayarak boyunu kısaltabiliriz. Bakın şurada mesela 20 metre ufaltalım şunu. 80 yapalım. Buraya OK diyoruz. Problem yok diyoruz. Kontrol altında. Biz buradan OK diyoruz. Şimdi geliyoruz çoğaltmaya, 20 metrede aşağı indireceğiz. Yani 120 yapacağız. Onay veriyoruz.
Döndür komutuna bakıyoruz. Eksik var mı? Yok. OK diyoruz. Aşağı cidara geldiğimizde de bakın şu an gördüğünüz gibi listerin kutumuzun yaklaşık kısmını, yani şu an miligramını hesaplamadık ama biz hızlı bir şekilde yapmaya çalıştık. Gördüğünüz gibi modelledik ZW3D programında. Başlangıç aşamasına gidebilirsiniz modelin. Bakın en baş. İsterseniz tek tek yaptığınız işlemleri buradan bakarak tasarım başındaki hatalarınızı giderebilir ve tasarımın sonuna hızlı bir şekilde gelebilirsiniz. Bir sonraki tasarım videosunda görüşmek üzere.